Evet, Veda Öztürk, şimdi gayrimenkul sektörüne bakalım. Gayrimenkul sektöründe de herkes merakla bekliyor. Konut satışlarında sıkıntı var mı? İnşaat sektöründe durgunluk var mı? Sürekli böyle bir söylenti ama bir taraftan da bir bakıyoruz müthiş haberler geliyor.
Evet, gerçekten pazar günü ben kendim çok şaşırdım. Emlak Gayrimenkul Ortaklığı'nın uhdesinde yapılan açık artırım ihalesinde 540'a 4 parsel satışı gerçekleşti. Makro İnşaat ve Akyapı Ortak Girişiminin grubunun birlikte yaptığı 220 adet iş yerinin satışı oldu Sami, açık artırma sistemiyle ve pazar günü o soğukta saat 11'de, sabah 11'de 5000'in üzerinde kişi o ihaleye girip iş yeri almak için birbirleriyle adeta yarıştılar ve iş yerlerinin çıkan muhammen bedelin 3 katına çıkan yerler oldu. Bu da insanların ekonomiye olan güvenin bir göstergesi oldu. Ben çok şaşırdım. Haberi izleyince zaten herkes aynı kanıya varacak diye düşünüyorum.
Tabii aslında bu oturduğumuz yerden değil de biraz bu tesislere gidip görmek, bu açılışlara ve teslim törenlerine katılmak lazım ki nabzı en iyi öyle tutabiliriz.
Hı hı. Evet.
Evet, inşaat sektöründe durgunluğun konuşulduğu bugünlerde Emlak Konut GYO mülkiyetinde bulunan Ticaret Portalı 540A 4 parsele gösterilen büyük ilgi ilginç, hakikaten bizi de şaşırttı. Veda Öztürk'ün de az önce söylediği gibi 220 ticari ünitenin açık artırmayla yapılan satışına 5000'den fazla talep geldi.
1520 bayrak. Arkaya 6 milyon 140 bin liraya. Sat, sat, sat. Ya Allah. Ya Bismillah. Hayırlı olsun efendim. 1520 bayrak.
Emlak Konut GYO mülkiyetinde bulunan 127 bin metrekarelik alanda inşa edilen ticaret portalı 540'a 4 parsel ön talep döneminde büyük ilgi gördü. Açık artırma yöntemiyle satışa sunulan projede yer alan 220 ticari üniteye 5000 üzerinde talep geldi. Emlak Konut GYO Genel Müdürü Murat Kurum, yoğun ilgiyi bölgenin İstanbul'un parlayan bölgelerinden biri olmasına bağladı.
Kayabaşı'nda Toplu Konut İdaresi ile birlikte yaptığımız ki bütününde 65 bin konutu ilgilendiren bu toplu konut alanında Türkiye'deki en önemli şehircilik ilkeleri, esasları dikkate alınarak bir planlama yapıldı. Planlama yapılırken arazide %50 terk yapıldı. Ve bu %50'de yeşil alanlar, sosyal donatılar, okullar, kreşler, cami, dini tesis alanları, yani aklınıza sosyal donatı adına ne geliyorsa hepsi ayrıldı ve zaman içerisinde de yapılıyor.
Diğer taraftan baktığınızda güneyde bir tema park projesi var. Hemen onun önünde bir kavşak projesi planlanıyor. İşte kuzeye geldiğinizde Olimpiyat Stadı. Biraz daha ileriye gittiğinizde metro istasyonu bitti, açıldı, çalışıyor. Daha işte kuzeye gidiyoruz. Bu projenin yanında geçenlerde Başbakanımızın temelini attığı 2800 yataklı bir bölge hastanesi. Biraz daha kuzeyde 3. Marmara Otoyolu. Şimdi bunların hepsi çalışıyor ve yatırımlar sürekli artarak bu bölgede devam ediyor. Dolayısıyla insanlarımız, vatandaşlarımız da nereden ne alacağını aslına bakarsanız bizden daha iyi biliyorlar. Bu bölgedeki talebin yüksekliğinin de nedeni bana göre budur.
Murat Kurum, bu yoğun ilgi Türkiye'de kriz ya da durgunluk olmadığını, insanların hala ekonomiye ve istikrara olan güveninin en güzel kanıtı dedi.
Biz bu yıl 10.000 konut satış hedefi koyduk. Geçen sene 15.000 koymuştuk. Bu sene 10.000 koyduk ve bu 10.000'i de aşacağımızı düşünüyoruz. Konut alırken de insanlar bana göre etraftaki yatırımlara, kimden aldıklarına, bölgenin geleceğine bakmaları lazım. 2014 yılı hedeflerini de biz aşacağız. Yani biz halka arz gelirlerinin arsaya bağlanması, bu arsaların yeniden hasılat paylaşımı ve anahtar teslimi ihaleleriyle birlikte biz 10.000 konut hedefimizi de aşacağımızı düşünüyoruz. Biz yeni 10.000 konut yapmayı hedefliyoruz bu sene. 10.000 konut da satmayı hedefliyoruz. Ama yeni alacağımız arsalar ve yapacağımız yeni projeler bunların üstüne geldiğinde belki 2013 yılında geçeceğiz. Bunu süreç gösterecek.
Makro İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı Ercan Uyan, Başakşehir'de Başbakan Recep Tayyip Erdoğan tarafından temeli atılan iki telli sağlık kenti ile Kayaşehir Uydu Kent'in tam ortasında yer alan projeye gösterilen ilginin Türk ekonomisi adına sevindirici bir tablo olduğunu belirtti.
Bu tablo hem ülkemiz adına hem kendi şirketlerimiz adına güzel bir tablo. Bu tabloyla alakalı olaraktan biz böyle bir ilgi bekliyorduk. Fakat bu derece beklemiyorduk. Yani o konuda samimi olmak lazım. Çünkü hani bu ilgimizi minimize etmemizdeki gerçek sebepler var. Türkiye'de yaşanan gerek siyasi tablo, gerek yaşanan bir takım olumsuz olaylar, seçim öncesi olması, yurt dışında ise 3 ay önce Fed'in almış olduğu karar akabindeki kurdaki artış, akabinde diğer olaylar, en son Rusya-Ukrayna hattındaki çalkantılı süreç. Bu süreçler hepsi bir araya gelince ilgiyi beklemiyorduk. İçeride çok kıran kırana bir açık artırma süreci yaşanıyor. Ülkemiz adına, gayrimenkul sektörü adına olumsuz dönemde dahi böyle bir talebin olması demek ki insanlar artık yani istikrara inanıyorlar. 10 trilyona kadar mağazalar satılıyor. İnsanlar 10 trilyon eğer borçlanabiliyorlarsa, 10 trilyonluk yatırım yapıyorlarsa bu bölgeye ve bunların sayıları da yüzlerce, binlerce ise burada demek ki ülkeyle alakalı bir ekonomiyle alakalı bir istikrarla alakalı herhangi bir soru işareti yok ki bizim de yok.
Veda Öztürk, hakikaten kalabalık çok fazla ve talep yoğun.
Hı hı.
Hani durgunluğun dendiği bir dönemde bu manzara aslında moralimizi düzeltiyor
Gerçekten inşaat sektörünün, özellikle gayrimenkul sektörünün dönüm noktası ben pazar günü oldu diye düşünüyorum. İnsanlar artık doğru yerde, doğru projede, doğru lokasyonda projelere taşlarını altın, ellerinin altına koyuyorlar, yatırım yapıyorlar, yarınları satın alıyorlar. Tabii o bölge çok önemli bir bölge. Şu anda İstanbul'un göz bebeği niteliğinde çok büyük yatırımlar var. Yöneticilerin 2023 vizyonu tamamen o bölge üzerinde dev hastaneleriyle beraber binlerce insanın 3 yıl sonra o bölgede yaşayabileceği bir bölgede yapılan bu projeye ilgi çok fazla oldu.
diyoruz. Ve zaten 3-4 yıl sonrası tanınmaz hale gelecek yapılan önemli inşaat projeleriyle morale ihtiyaç duyduğumuz bugünlerde yaşanan bu gelişmeler bizi de mutlu etti.
Evet.
Ercan Uyan 2008 yılında yaşanan sıkıntılı günlerde yatırım yapanların kazançlı çıktıklarını hatırlattı ve bugünlerde de yatırım yapanların aynı 2008'de olduğu gibi kazançlı çıkacaklarını söyledi.
Makro İnşaat Akyapı Ortak Girişimi tarafından inşa edilen ticaret portalı 540'a 4 parsel, 2023 hedeflerinin gerçekleşeceği bölgenin ortasında bulunuyor. Ercan Uyan, doğru lokasyonda yapılan doğru projelerin her ortamda alıcı bulduğu açık artırmada bir kez daha anlaşıldı dedi.
Burada hükümetin vizyon projeleri dediği veyahut da diğer adıyla kendi adlandırması 2023 projeleri dediği projeler var ağırlıklı. Bunların hemen arkamızda havalimanı. Başbakanımız yakın tarihte açıklayacak ama geçen Sağlık Şehir'de kendi cümlesiyle ifade edeyim. Bu bölgede Kanal İstanbul var dedi. Kanal İstanbul, 3. Havalimanı ve geçen Şubat ayında yaklaşık bir ay önce Sağlık Şehri, Avrupa'nın en büyük sağlık şehri. Bunlar hep böyle hükümetin vizyon projeleri ve arsa stoğu açısından da bu bölge en zengin arsa stoğuna sahip mali adına, hazine adına. Dolayısıyla büyük mega projeler hükümet burada gerçekleştiriyor. Ve bunların da işte Sağlık Şehir'de temel atma töreni oldu. 3. Havalimanı ihalesi yapıldı. 3. Çevre yoluyla TEM yolunun Basın Ekspres şu andaki üstlenmiş olduğu misyonu, yani bağlantısını sağlayan E5'e TEM bağlantısı sağlayan yol, şu an TEM'le 3. Çevre yolunu bağlayacak olan buradaki yol, o yol olaraktan buradan geçiyor. Kayaşehir zaten biliyorsunuz yavaş yavaş duymaya başladı kamuoyu. Türkiye'nin Avrupa'nın en büyük uydu kenti olaraktan sürekli yeni inşaatlara haber rakam. Şu an oturan 20 bin, 25 bin hane var. Konut var. Yani 100 bin kişilik bir insan yaşamaya başladı. Başakşehir zaten İstanbul'un parlayan ilçelerinden bir tanesi. Düzgün yapılaşma, doğru yapılaşma, doğru bir planlamayla beraber. Bunların bütün bu olumlu etkenleri İstanbul'un yeni yatırım yüzü olaraktan bu bölgeye çok fazla ön plana çıkarttı.
Son yıllarda TOKİ, Emlak Konut GYO ve özel sektörün çabasıyla kentsel dönüşüm projeleriyle yüzünü yenileyen Kayaşehir, İstanbul'un en fazla değerlenen bölgelerinden biri haline geldi.
İnsanlar yani bir proje alırken yani sadece cephesine, mimarisine bakmıyorlar. Etrafındaki İleride oluşabilecek olan ve oluşmaya başlamış olan yapılaşmayı da yatırım değeri açısından değerlendiren, bugün Çapa ve Cerrahpaşa'nın iki katı büyüklüğünde bir sağlık şehri, Avrupa'nın en büyük sağlık şehri var. Hemen yolun karşısında, oradan da üst geçit veya araç geçitle beraber bu tarafa geçebiliyorlar. Oradaki mağazaları vatandaş bugününü almıyor. Onu bir işte 2 yıl, 2,5 yıl sonrası o sağlık kentinin açıldıktan sonraki potansiyelini satın alıyor. Bu bölgedeki yollar, bağlantı yolları, çevre ulaşım yolları, metro, tramvay hatları devam ediyor inşaatları. Burada Olimpiyat Stadı başladı yolcu taşımaya. Bunun akabinde devam edecek Kayaşehir'e doğru. Düzgün yapılaşmış, çevre yolları, bağlantı yolları, altyapısı çözülmüş. Her türlü ticari üniteleri, imkanları rahat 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 planlı bir şekilde yapılanmış. Yani dairelerin konutların altında dükkanlar falan yok burada. Her şey düzenli. Öyle bir şehir 2-3 yıl sonra İstanbullular gerçekten çok rağbet görecek. Herkesin burada oturmak istediği bir şehir haline gelecek. Buradaki yatırımcı bu beklentiyi çok iyi görüyor. Kriz olmasına rağmen ve hatta biz onu kabul etmiyoruz. Kriz söylentilerine rağmen, dışarıdaki çalkantılı sürece rağmen, buradaki ve faizdeki artışlara rağmen vatandaş yine yatırım doğru görüyorsa, doğru proje görüyorsa, doğru lokasyon olduğuna inanıyorsa, fiyatları da makul ve mantıklı buluyorsa yatırım yapmaktan imtina etmiyor.
İnşaat sektörünün Türk ekonomisinin lokomotifi olduğunu belirten Ercan Uyan, 2008 yılında istikrara güvenip yatırım yapanlar kazandı. Şimdi de yatırım yapacakların kazanacağı görüşünde.
İnşaat sektörü çok büyük bir tren. Bunu hep söylüyorum ben. Ben inşaat mühendisiyim. Trenlerde biz demir yollarının demaraj evresi dediğimiz bir evre vardır. Tren ilk kalkarken çok büyük güce ihtiyaç duyar ve zaman ihtiyaç duyar. Kalktıktan sonra belli bir hıza ulaştıktan sonraki ihtiyaç duyduğu güç çok daha azdır ve hızlı bir şekilde yol alır. İnşaat sektörü 2004'lerde bu tren kalktı ve 2005, 2006, 2007'de bu belli bir hızla ulaştı. 2008, 2009, 10, 11, 12, 13 yıllarında da bu devam etti. İstanbul'daki talep olan konut ihtiyacını halen %20'leri falan karşılamış durumda. %80 daha konuta ihtiyacı var. Biz yatırımlarımızı hiç ertelemiyoruz. Yani bir takım spekülasyonlara, bir takım provokasyonlara, ülke batacak, çıkacak, öyle olacak, öyle bir şey inanmıyoruz. Türkiye çok güçlü bir ülke. 2008'de de biz durmamıştık, kazandık. 2008'de Başbakanımız da teğet geçecek demişti. Ve biz de aynı kanaatteydik ve devam ettik, kazandık. 200-250 milyon liralık bir mal satışımız yapılıyor ve yoğun bilgi var. Önümüzdeki hafta Seyranşehir konut projemizin ön satışlarına başlayacağız. Oraya da çok yoğun bilgi var. Biz ayağımızı gazdan çekmedik. Çünkü diyorum ki ben bu tren durursa tekrar kaldırmak için çok uzun zaman, çok büyük emek ve çok ciddi bir güce ihtiyaç duyar. Bu tren durursa da herkes, ama sektördeki hemen hemen birçok insan bu konuda etkilenir.
Şimdi Ercan Uyan hakikaten sektörde etkin ve iyi projede imza atan bir müteahhit olarak önemli uyarılarda da bulunuyor.
Hı hı. Evet, kendisi sektörün önemli isimlerden bir tanesi. Makro İnşaat özellikle son yıllarda inşaat sektöründe İstanbul'da büyük projelere imza attı. Merkez Kayaşehir alışveriş merkezi yaptı. Merkez Kayaşehir'de dükkanları yaptı, cadde dükkanları hepsini başarıyla teslim etti. Zamanından önce birçok projelere imza atan bir grup. Şu anda da hem Emlak GYO'nun Beraber yapmasıyla beraber o gruba duyulan güvenden dolayı ihaleye büyük katılım oldu ve bu inşaat sektörü 2008 yılında bize güvenenler, bizden konut alanlar, iş yeri satın alanlar şu anda bire birden fazla para kazandı diyor Ercan Uyan ve bugünler alım için fırsat diyor. Çünkü Türk insanı yarınlara güvendi. Güvendiğin bedeli de 220 iş yerine 5000 kişi katıldı diyor. Bugün de bizi dinleyenler kesinlikle kazançlı çıkacak diyor. Bu hafta içerisinde de yeni bir projeler var Seyranşehir diye yine o bölgede ve ön talebe de iki kat ön talep bu hafta oluyor ve iki kat talep varmış o dairelerde. Bu da insanların güvenini gösteriyor.
Evet.
Doğru yerdeki doğru projelere.
Murat Kuran bir de şey söyledi, Emlak GYO Genel Müdürü dedi ki ev satın alıyorsanız, işleri satın alıyorsanız satın aldığınız firmanın daha önce yapmış olduğu projelere de bir bakın.
Evet. Tabii.
Tamamlamışlar mı, bitirmiş, çünkü yaptıkları yapacaklarında aynı zamanda referansı.
Neler yapmış?
Evet, İstanbul'da sadece yakın coğrafyadan değil, dünyanın dört bir tarafından da özellikle yatırım yapmak isteyen çok sayıda kişi var ve Türkiye'ye geliyorlar. Ercan Uyan'a göre İstanbul'da emlak fiyatları önümüzdeki yıllarda daha da yükselecek.
İstanbul'un dünyada dikkatleri üstüne çektiğini belirten Ercan Uyan, gelecek yıllarda metrekare fiyatlarının mevcut fiyatın 3-4 katına çıkacağı görüşünde.
Orta Doğu'dan, Ruslardan, Batı'dan İstanbul 10 yıl 15 yıl sonrası için çok ciddi rakamlar konuşuluyor. Bunları bizim arkadaşlarımız konuşmuyor. Bunu uluslararası analiz kuruluşları söylüyor. Yani İstanbul'da 10 yıl 15 yıl sonra emlak fiyatlarının 15 bin dolarlara falan oturacağını söylüyor. Ortalama fiyatlardan bahsediyorum. Bu rakamlar şu anda 1000-1500 dolar civarında. 3. Çevre yolu, 3. Havalimanı, yönetimin istikrarı devam ettiği sürece İstanbul gerçekten çok cazibe bir şehir olacak. Yerli yatırımcı kendi çapında bu geleceği satın alıyor. Yabancı yatırımcılar da bizim şu anda oturup konuşma yaptığımız, görüşme yaptığımız Arap toplu alımlarla ilgili Orta Doğu'dan olsun, Rusya tarafından olsun, bağımsız cumhuriyetlerden olsun ciddi gruplar var. Türkiye'de ne olursa olsun alalım diyen ve fiyat pazarlığı yaptığımız gruplar var. Yakın zamanda da zaten bunu birçok inşaat şirkette duyuyorsunuz. Zaman zaman bu toplu satışlar oluyor. Bize de bu tür talepler var. Biz de hani böyle malımızın değerini bulursak satma taraftarıyız. Ülkeye de dışarıdan bakışta da herhangi bir sıkıntı yok. Herkes inanıyor ve şu anda doğru liman, güvenilir liman olaraktan da Türkiye halen o pozisyonu koruyor diye düşünüyorum ben. Elimdeki verilere, elimdeki görmüş olduğum manzaraya istinaden konuşuyorum.
Enerji maliyetlerindeki artışın yansımasıyla inşaat sektöründe maliyetlerin artacağını belirten Ercan Uyan'a göre konut alma zamanı.
Bu dolardaki artış enerjiye, enerjideki artış da maliyet artışı da üretime yansıdığı esnada inşaat maliyetleri de artacak. Ben hep onu söylüyorum. Yani bugün konut alan bugün kazanacak. Çünkü bir ay, iki ay, üç ay sonra buradaki enerjideki, dolardaki artış enerjiye yansıttıktan sonra enerjideki artış da konut maliyetlerine yansıyınca %10-15'lik bir maliyet artışları olacak. Bugün 3.000 liralık bir konutta 3.300 lira, 3.500 lira gibi rakama tekabül ediyor.
Dolayısıyla hani burada bugün tam yatırım yapma fırsatı, tam yatırım yapma zamanı, kur açısından da, faiz açısından da uygun olduğunu düşünüyorum ben.
İnsan odaklı, yaşam alanları geniş olan projelerin ön plana çıktığını belirten Ercan Uyan, kalabalık ortamdan sıkılan halkın alışveriş merkezi yerine cadde mağazalarını tercih etmeye başladığını söyledi.
İnsan merkezli proje yapmak artık gerekiyor. Yani böyle yığınlaşmış, betonlaşmış, çok yoğun yapılar, çok katlı AVM'ler, bu tür şeyler artık insanların tepkilerini alıyor. Bu tepkiler çok ciddiler. Örneğin biz 544 parselde 127 bin metrekarelik bir parselimize, yani 127 dönümlük bir arazide 110 bin metrekare yakın alanda yeşil alan yaptık. Ağaçlar, yeşiller, yürüyüş yolları, hobi bahçeleri, çocuk oyun parkları, bisiklet parkurları, 10 bin metrekarelik yere cadde tarzında mağazalar yaptık. Ve insanlar rahatça nefes alacakları, gözü rahatsız etmeyen, rengarenk böyle hobi bahçeleri beraber çok güzel bir proje ortaya çıktı. Yine aynı şekilde mahallelinin buluşacak olduğu merkezler artık gitti. Yani düğünü yapabilecek olduğu, çocuğunun kreşini, takım diğer ihtiyaçlarını, kuaförünü, emlakçısını, bu tür şeyler daha böyle sıcak gelmeye başladı insanlara. AVM'ler ilk başlangıçta bir ilgiyle karşılaştı ama sonrasında kültüre çok aykırı. Biz alışmışız daha eskiden beri caddede yürümeye, cadde alışveriş yapmaya. Projelerin de yoğunluklarının düşürülmesi gerekiyor.
2013 yılı hedeflerini aştıklarını belirten Ercan Uyan, her türlü olumsuzluğa rağmen 2014 yılından da umutluyuz diyor.
2013 yılında Mavera projelerimiz, Mavera Başakşehir ve Mavera Sarayları projemizi lanse ettik. Bahçelievler projemiz Akyapı ile beraber başarılı bir ortaklığımız var. Oradaki projelerimizin satışına devam ettik. Bizim 2013 ile ilgili hedeflerimiz çok çok üstüne gerçekleşti. 2014'te yılın ilk çeyreğinde 500 milyonluk bir yatırım projemiz var. Bunun ilki satışa çıktığımız proje. Diğerinin önümüzdeki hafta itibaren satışa devam edecek olduğumuz Seyranşehir projesi. Ve inşallah 2014'ün 3. çeyreğinde de Eylül ayında da yeni projelerle ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Onlar da tamamlayınca durdurak olmaksızın sonuna kadar devam edeceğiz.
Evet, durmak yok, inşaata devam diyoruz.
Evet, Ercan Bey çok önemli şeyler söyledi inşaat sektörüyle ilgili, yatırımcılara önemli mesajlar verdi. Şunu unutmamak lazım Sami, gerçek yatırım kriz zamanında yapılan yatırımdır. Şu anda Ercan Bey gerçek kriz olduğuna inanmıyor. Çünkü kriz olsa 220 iş yerine 5000 talep gelmezdi diyor ve bizim satışlarımızda hiç düşüş olmadı diyor. Ve şunu da unutmamak lazım Sami, sadece İstanbul artık bizim değil. İstanbul bir dünya şehri. İstanbul'a Türkiye'nin dört bir tarafında yatırım yapıldığı gibi dünyanın dört bir tarafında, özellikle Orta Doğu'da Arap ülkelerinden büyük yatırımcılar İstanbul'dan gayrimenkul almak yarışındalar. Döviz de dolar da %30 son aylarda yükseldiğine göre onlara göre Türkiye %30 ucuzladı demektir. Bunu mutlaka fırsat olarak görecek kişiler var. O nedenle doğru yerde, doğru lokasyonda, doğru projeler alan insanlar İstanbul'da kesinlikle gayrimenkul sektöründe her zaman kazançlı çıkarlar. Çünkü Kayaşehir'den, evet, Kayaşehir'den bahsediyoruz.
Doğru yer.
Mesela o iş yerleri 544 parsel yerinde iş yerleri tam hastanenin karşısındaki bir yer.
Ve düşünün, şu andaki Cerrahpaşa ve Çapa'nın 2,5 kat büyüklüğündeki bir kompleks oraya gelecek. Günde 80 bin insan girip çıktığı bir yer. Şu anda Kayaşehir'de 250 bin insan yaşıyor. 3 yıl sonra o bölgede 1 milyon insanın yaşaması düşünülüyor. Ve artık orası caddeleriyle, alışveriş merkezleriyle ve metrolarıyla bir anda şehrin en uç noktasından öbür ucuna gidebileceğiniz metro ağlarıyla beraber ulaşım ağıyla sonradan yapıldığı için altyapısı hazır bir bölge haline gelecek. 3-5 yıl sonra o bölgeyi kimse tanıyamayacak diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyorum Veda, verdiğin bu güzel haberler için. Evet, doğru yerde doğru projeler eğer gerçekleştirirseniz hakikaten kriz sizin yanınıza uğramaz. Onun için de firmaların önce yaptıkları projeleri iyi incelemekte ve titiz bir analiz yapmakta tüketiciler olarak fayda var diyoruz. Türkiye'de güzel şeyler oldukça biz bunları ekranlara getirmeye devam edeceğiz. Sizler de bizi izlerseniz çok mutlu oluruz. Hoşça kalın efendim.